Hepinize merhaba aşkolar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kanal D'nin sevilen dizisi ve benim de çok severek izlediğim Sadakatsiz dizisinin oyuncuları kimlerdir, kaç yaşındalar ve sevgilileri var mı, bunun hakkında bir video olacak. Bu arada son yazda final yapılmayacakmış, ben de buna çok sevindim çünkü son yazı çok severek izliyorum. Her neyse, dizinin başrolüyle başlayalım o zaman. Dizinin başrolü olan Asya Yılmaz'ın gerçek hayattaki adı Cansu Dere. Cansu Dere 40 yaşında. Kendisinin şu anda bilinen bir sevgilisi yok gibi görünüyor. Dizide hepimizin nefret ettiği Volkan Arslan karakterine Caner Cindoruk hayat veriyor. Caner Cindoruk 40 yaşında ve kendisi gibi oyuncu olan Selin Şekerci ile aşk yaşıyordu ama ilişkilerinin bittiği söyleniyor. Yine hepimizin nefret ettiği ve Sadakatsiz dizisinin yuva yıkan kadını olarak bilinen Derin Arslan'a Melis Sezen hayat veriyor. Melis Sezen 24 yaşında. Melis Sezen'in Murat Dalkılıç'la çıktığı her ne kadar söylense de net bir şey diyemeyeceğim. Yine dizinin nefret edilen karakteri Gönül Güçlü'ye Gözde Seda Altuner hayat veriyor. Gözde Seda Altuner 38 yaşında ve kendisinin henüz bilinen bir eşi ya da sevgilisi yoktur. Dizide Haluk Güçlü karakterine Burak Sergen hayat veriyor. Burak Sergen 60 yaşında ve Burak Sergen Işıl Sergen'le evliydi fakat boşandılar. Kendisinin şu an bilinen bir eşi ya da sevgilisi yoktur. Zaten Burak Sergen'in bir oğlu da var. Dizinin serserisi olan ama hepimizin son zamanlarda sevmeye başladığımız Selçuk karakterine Emir Tarık Tekin hayat veriyor. Kendisi 24 yaşında. Sevgilisinin adını bilmiyorum. Sadakatsiz'in tatlı kızı olan Nile Nazlı Bulum hayat veriyor. Nazlı Bulum 28 yaşında ve yine sevgilisinin adını bilmiyorum. Zaten oyuncuların sevgilisi ne işimize yarayacaksa ha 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 random atacaktım ama ortaya saçma sapan bir şey çıkmasın diye yapmadım. Yine dizide önceden hepimizin nefret edip sonra sevdiğimiz Bahar karakterine Yeliz Kuvancı hayat veriyor. Kendisi 33 yaşında. Son olarak dizide Ali karakterine Alp Akar hayat veriyor. Ve Alp Akar 15 yaşında. Yaşını duyduğumda ben de şaşırdım, daha çok 13 gibi gösteriyor. Ve tabii ki de sevgilisi yok, 15 yaşında çocuğun sevgilisi sevgilisi olur mu, ha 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 ha. Neyse, güleyim derken biraz fazla abarttım, ha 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 ha. Neyse, bu sefer ciddiyim, video bu kadardı, kendinize iyi bakın, bay bay.